Video geçmeden önce oruç tutanlar videoya bir beğeni yağmuru yapsın. Bakalım kaç kişi oruç tutuyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Saat ikide. Bağırmak istemezdim ama yepyeni bir videomuza, yepyeni bir Ramazan içeriğimize hoş geldiniz. Aylardır evde otura otura kafayı yiyeceğim. Bugün sahurda yemek yemeden oruç tutmaya çalışacağım. Dudağımda zaten yara var. Yemek yemiyorum doğru düzgün. Ben dedim zaten doğru düzgün bir şey de yiyemiyorum. Bari hiç yemeyeyim. Sahurda yemek yemeden oruç tutayım. Birçoğumuz orucu uykuya katıyor veya oyun oynuyor, dizi izliyor, böyle vakit geçiriyor. Ben nasıl vakit geçiriyorum? Bu vlogumuzda göreceksiniz. Video geçmeden önce oruç tutanlar videoya bir beğeni yağmuru yapsın. Bakalım kaç kişi oruç tutuyor. Gözlerimin halini görüyor musunuz abi? Ciddi anlamda. Gözlerim çok sulanıyor ışık altında kalınca veya bilgisayara fazla bakınca. Saat bire elli iki geçiyor. Sahur ezanı duyana kadar biraz zaman geçireceğim. Oyun oynayacağım. Film izleyeceğim. Dizi izleyeceğim. Öyle yaklaşık birkaç saat öyle geçireceğim. Çok heyecanlıyım ben de. O zaman devam edelim. İzleyecek dizi bulamadım. Tüm dizileri, tüm filmleri neredeyse izledim. Ben biraz takılacağım Netflix'te. Netflix'te artık saatlerim mi, yıllarım mı, günlerim mi geçer bilmiyorum. Sadece boğazımda hafif bir ağrı olduğu için şurada görmüş olduğunuz gibi sıcak çay içeceğim. Ondan dolayı da yemek yiyemiyorum. Abi çok efsaneydi lan. Biraz da oyun oynayacağım. C S G O oynayacağım. Evet, yaklaşık saatlerdir oyun dizi yapıyorum ve saate bakın. dört sıfır bir ezan yaklaşık beş on dakika sonra okunur büyük bir ihtimalle. Sahurumuzda böylece tamamlamış oluruz. Yemek yemedim, karnım aşırı derecede aç. Ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Ama dudağımdan dolayı yemek de yemiyorum zaten. Evet, ezan okunuyor. Allah hepimizin oruçlarını kabul etsin arkadaşlar. Hepimizin niyetlerini kabul eylesin. O zaman ışıkları kapatalım. Güzel bir güne uyanalım hep birlikte. Günaydın. Şimdi gideceğim, odamı toplayacağım. Odam baya baya dağınık. Odamın halini sizlere göstermek istiyorum. Burada çöp kutusu, minder, bardaklar. Burayı hiç saymıyorum. Yeri anlatmak istemiyorum. Kablolar, prizler. Kablolar birbirine girmiş. Şurada bir zincirleme kaza olmuş. Şurada bir ıslak mendil var. Burayı hiç anlatmıyorum. Okul çantamın ne hallerde. Bayağı dağınık. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Ondan sonrasında odamı toplayayım. Yani ancak böyle zaman geçirebilirim. Evet. Odamı toplayacaktım fakat camış gibi uyumuşum abi saatlerdir. Kaldıran da yok. Kaldıran da olmadığı için camış gibi uyumuşum. Saat iki.
Zaten yapmamız gereken tek şey şu an sahurda yemek yemediğimiz için uyumaktı. Uyuma hakkımı şimdi kullanmasaydım keşke. İşlerimi bitirdikten sonra güzel bir uyku yapsaydım. Şimdi nasıl uyuyacağım bilmiyorum. Kıyafetleri, mıyafetleri hep toplayalım. Şuraya şortumuz. Burada sivitimiz. Onu da astığımıza göre. Ana, emoji astığımız da yerde. Karnım aşırı derecede ağrıyordu. Ben de anneme su torbası yapmasını istedim. Su torbasıyla uyudum. Bir çıkalım, bir temiz havaya bakalım ya. Hava çok güzel, çok huzurlu. Vallahi çok huzurlu. Şu an sanki şehirden uzak bir köy evindeyim. Böyle almışım çayımı. Klasik romanım var elimde. Çayımı da yudumlarken, klasik romanımı okurken bacak bacak üstüne atıyorum. Ve sallanan sandalyemde. Biliyorsunuz böyle çizgi filmlerde falan gençler böyle sallanan sandalyeler kullanıyor. Sallanan sandalye. Enter. Aha evet bu. Evet bu sandalyelerden. Görsellere bakıyorum. Evet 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 bunlardan. Şu an bu videoyu izleyenler Instagram'dan beni takip ederse çok mutlu olurum. Instagram D M'lerimi okuyalım hatta. Mehmet abi demiş. Efendim. Abicim. Takipçiyi mutlu etmeyi seviyorum. Abi selam yazmış. Aleyküm selam yazalım. Bakalım bakalım bakalım. Ne yapıyorsun yazmış. İyidir. Sen. Videolarını çok seviyorum. Ben bunu beğenirim. Hep izliyorum. Bunu da beğenirim. Bir sesli mesaj atar mısın? Bilgisayardan sesli mesaj atamıyoruz. O zaman telefondan atalım. Caner selamlar. Seni çok seviyorum. Caner selamlar. Seni çok seviyorum. Vallahi mutlu oluyorum ya ben takipçilerim böyle mutlu edince ben de mutlu oluyorum. Zaman geçsin. O zaman fan hesaplarımın yaptığı editlere bakalım. Vay. Vay. TikTok videolarımı yapmış. Hastalıktan kurtuldun ama aynı değilsin. Bütün çocuklara yetenekleriyle uyuşan bir renk verildi. Oha. Green. Yeşil Halil. Gelişmiş zeka mı? Halil gelişmiş zeka mı? <laughs> Güldürmeyin beni. <laughs> Şaka yapıyorum. Halil'i çok severim. Mavi. Telekinetik yetenekler. Bu ne, sihirbazlık falan mı acaba? Aha ben. Sarı. Elektriği manipüle edebilir. Yani ele- elektriği kontrol edebiliyorum. Kırmızı. Yıkıcı. Turuncu. Zihin kontrolü. Vay. Böyle isimlerimiz geçiyor sırayla. Güzel olmuş. Eline sağlık Mehmet is my world. Beğenelim. Yani karantinada telefon elimden düşmüyor. Telefon, bilgisayar, uyku, bu üç şeyden vazgeçemiyorum çünkü böyle zaman geçiyor. Şimdi biraz dizi falan izleyeceğim. E, karnım ağrırsa hala sıcak su torbası yapacağım tekrardan ve biraz daha istirahat edeceğim. Böyle yani böyle geçer zaman.
Evet, Aşk yüz bir'den iki bölüm bitirdim. Dördüncü bölüme geçtim. Ve saate bakalım. Saat arkadaşlar dört otuz sekiz. Yani ezan okunmasına ne kadar kalmış Siri'ye soralım hatta. Hey Siri, Ankara iftar vakti. Oha, hiçbir şey. üç saat on üç dakika kalmış. Yani bak sitede şey de gösteriyor. yüzde yetmiş dokuzunu tutmuşuz orucun. Allah kabul eylesin. Su hala yanımda. Suyu doldurdum. Fakat benim karnım aşırı derece ağrıyor. Muhtemelen cam açık. O yüzden gece biraz üşütmüş olabilirim. Gelin siz de su torbasını dolduralım. Karnıma koyacağım ve biraz istirahat edeyim. Bir yarım saat falan. İlk olarak içindeki suyu boşaltalım. İçindeki soğumuş suyu boşaltalım. Hayatımda hiç su torbası doldurmadım. Hep annem yapmıştır. Bugün kendimiz başaracağız bir şeyleri. Kettle'ımızda su var mı şu an? Kettle'ımızda yeterli su var. O zaman başlatalım ve birkaç dakika bu su ısınsın. Evet, kettle'ımız doldu. Fakat nasıl dolduracağım elimi yakmadan bilmiyorum. Dolduruyorum başarılı bir şekilde ve su aşırı derecede sıcak. Başardım. Şimdi ağzını sıkıca kapatalım. Su yatağa geçtim direkt. Sıcak su torbasına karnımı koydum. Biraz yatacağım. İftara zaten üç saat kalmış. Bir saatinde yatsam iki saatinde de oyunla falan fistan geçiririm. Evet, uyandım. Torbası aşırı derecede soğumuş. Bu arada oyuna girdim ben de arkadaşlar, zaman geçsin diye. C S G O'dan oynayanlar beni ekleyebilir. Oyun kanalıma bu arada bak bunu da söyleyeyim. Mehmet Kayma arkadaşlar, yakın zamanda efsane P U B G videoları gelecek. Biliyorsunuz P U B G videolarıyla devam edeceğiz tekrardan o kanala. Efsane konuklarla P U B G'ler falan yapacağız. Siz de abone olup takip edebilirsiniz. Hatta kartlara da koyayım. Eli getiren kili ben aldım. Evet, oyunum bitti. Maalesef yenildik. Ruslar Allah belanızı versin. Ruslar yüzünden yenildik. Ezana son bir saat yirmi bir dakika. Hava sabah güzeldi biraz. Şimdi soğumuş. Şu an dışarıda bisiklet süren insanları görüyorum. İki tane çocuk var. Lan eve girin lan. Eve girin lan. Bak top oynuyorlar bir de. Korona var, bir de top oynuyorlar. Yakın temastan kaçının kardeşim. Madem dışarı çıkamıyoruz, ben de buradan pencereden kafamı sokarım. Dışarıda ne yapılır onu unuttum. Dışarıda ne yapıyorduk biz? Okula gidiyorduk. İşte markete gidiyorduk. Arkadaşlarımızla buluşuyorduk. Başka dışarıda yapılacak bir şey bulamadım. Dışarıda ne yapıldığını unuttum. Yasak kalkınca muhtemelen dışarıda ne yapacağımı bilmiyorum. Buradan abone ola tıklıyorsunuz. Yanındaki bildirimler önemli. Bildirimleri açın ve tümü deyin. Bunları yapıp bana Instagram'dan ekran görüntüsü gönderirseniz hepinizi öperim. Buradan da Beğeni yapıştırıyoruz. Abone olduk zaten. Bakalım trendlerde ne var? Biliyorsunuz trendler Suriyeli Arap videolarıydı eskiden. Survivor, Survivor, Survivor bu yıl deli gibi izliyorum. Bilmiyorum, Survivor çok iyi oldu. Survivor kaç tane Survivor? bir, iki, üç. üç tane de Survivor var. Yine Arap videosu abi, yine Arap videosu. Ve aynı, yine aynı şey. Burada yine Survivor, Arka Sokak, Arka Sokaklar bitmedi mi? Arka Sokaklar bitmedi mi? Hüsnü korona mı oldu? Arka Sokaklar <laughs> beş yüz ellinci mi? Evet, korona dizilere yaramış. Ve yine Arap videosu ve yine aynı yarışma. Masada büyük hesaplaşma. Yine bu da dizi. Karantinada yatan araba için ne yapılmalı? Arabam yok, o yüzden izleyemem. Burada diziyle ilgili bir şey var. Burada Barış Özcan, Özcan Show. Ha, şarkı, şarkı. Şarkı, yine şarkı. Abi niye trende bunları koyuyorsun? Öyle kolay bir tatlı ki Ramazan'da damgasını vuracak. Ben açım açım, burada yemek videosumu izleyeceğim. Tüm yabancı videoları sayacağım abi. Trendde elli video var, tamam mı? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Lan trendler Türkiye trendi mi, Arap trendi mi, yabancı trendi mi ben anlamadım. yirmi, yirmi üç video yabancı ne abi? Yabancı yirmi üç video yabancı. Geçen haftaki trendlere bakalım. Burada kaç tane yabancı var? Bak burada normal gidiyor. Burada normal gibi gözüküyor. Umarım yabancı çıkmaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Trendleri ama sözde Türk trendleri. Önceden bize alırdın trend. Şimdi hiç almıyorsun. Kalbimi çok kırıyorsun. Kalbim çıt. Ağlayacağım. bir saat on beş dakika. Bitmiş, bitmiş. Çok az kalmış. Deli gibi susadım abi. Bakalım bizimle birlikte oruç tutan biri var mı? Halil'i arayayım. Halil oruç tutuyor mu? Ay, Halil'i arıyorum. Açmadı. Muhtemelen o da çoğumuz gibi orucu <laughs> uykuyla geçiriyor. İzlediğim dizinin yeni bölümü gelmiş. Onu izleyeceğim. Zaten bir saat yirmi dakika. Hiçbir şey yani. bir saat yirmi dakikada dayanabiliriz. Evet arkadaşlar, dizimi izledim ve iftara kalan son yirmi dakika, on dokuz. on dokuz dakika. Muhtemelen bir damacana bitirebilirim. Acıkma kısmına gelirsek e, acıktım da diyebilirim ama o kadar da işte dünyaları yiyeceğim falan demiyorum. Evet arkadaşlar, iftara son bir dakika. Şu an süre akıp geçiyor, kırk elli saniye kaldı. Hepinizi çok seviyorum. Daha çok bunun gibi video için aşağıdan bir saniye ayırıp like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.